Ece Üner, dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in dünyaya gözlerini açtığı noktadayız. İslamköy'deki evindeyiz. Onun tüm bu doksan bir yıl süren mücadelesinde, serüveninde İslamköy başlangıç noktası oldu. Ve sonrasında Çankaya ve artık önümüzdeki günlerde de yine aslında son defnedileceği noktada burası olacak. Biz şu anda onun gözlerini açtığı evdeyiz ve kameraman arkadaşım Mustafa Kemal Kırık gösteriyor. Süleyman Demirel'in odasını görebiliyorsunuz. Tüm bu ev aslında Demirel ailesinin hatıralarıyla örülmüş durumda. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte Isparta'da İslamköy'de bu evde dünyaya geldi Süleyman Demirel. Ve aslında bu evi de şu ifadelerle anlattı. Kış günleri içinde çalı köklerinin yandığı sıcak ocak başımız ve evin ortasında kurulu, etrafında yemek yediğimiz bereketli soframız vardı. Böyle bir hayat tarzında ailemi varlıklı, zengin zannederdim. Kendimi ise zengin bir ailenin çocuğu gibi bellerdim. İşte bu ifadeler ona ait ve bu evin aslında hemen girişinde de bu ifadelerin yazılı olduğu bir yazı var. Ee, onunla birlikte bu eve giriliyor. Aslında iki katlı bu ev. Burası Süleyman Demirel Külliyesi Demokrasi Müzesi olarak adlandırılmış durumda. En sonda zaten kendisi bu evi e, Ekim iki bin on dörtte ziyaret etmişti. Açılış törenine katılmıştı. Ömrünün altmış beş yılını aslında Nazmiye Demirel'le geçirdi ve aslında onun da burada fotoğraflarının yine beraber Süleyman Demirel'le olan izlerini, hatıralarını buralarda görebiliyoruz. O fotoğraflarda da eşini şu sözlerle anlatıyor dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel. Yaşamımı dolduran eşimdir. Eşim bana güç ve kuvvet verir, beni eleştirir, kendisiyle ilgili her şeyi tartışırım. Eve girerim ve Nazmiye ben geldim diye bağırırım. Bu benim tabii halimdir. Her güne şevkle başlarız, sevinçle bitiririz. Benim hayatımdaki kadın olarak eşimin değerini anlatamam. Bir karşılık ve değer biçmem de mümkün değildir. Evet, on iki Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde İslamköy'de evlendi Nazmiye Demirel'le dokuzuncu Cumhurbaşkanı duayen politikacı Süleyman Demirel ve aslında kapı komşusuydu Nazmiye Demirel. Aynı zamanda da bir akrabalık münasebeti vardı. Kuzenleriydi, babasının yeğeninin kızıydı ve evlilikleri aslında büyük bu siyasi mücadelenin gölgesi altında e, sürdü diyebiliriz. Köy düğünüyle evlendiğini belirtmiş yine kendi ifadeleriyle dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel. Düğünü anam babam oranın adetlerine göre yaptılar. Ben Burdur'da hükümet konağı inşaatını yapmakla meşguldüm. Oranın mühendisiydim. Henüz mühendis diploması, diploması almamıştık ama bir ay sonra diploma aldık. Bizim köy düğünü üç gün olur. Düğün perşembe günü başlar, pazar günü gelin çıkar. Ben cumartesi günü köye geldim. Perşembe ve cuma günü yapılan düğünde yoktum. Her şey hazırdı. Oranın adetlerine göre yapılmış bir düğündü. Evet, yaşamının tüm hatıralarının gizli olduğu, bütünleştiği ve Süleyman Demirel'le özdeşleşen İslamköy'de dünyaya gözlerini açtığı bu noktada aslında duvarlarda tabii ki o günlerin anıları gizli, aynı zamanda da o anılar, hata, hatıralar bu fotoğraflarda yüklü diyebiliriz. Hemen görelim. Yine annesiyle ve babasıyla e, hatıraları var. Başbakan Süleyman Demirel, annesi Ümmühan Demirel'le yine bu evde görülüyor. Yine Hacı Ali Demirel, annesi Ümmühan Demirel'le İslamköy'deki evlerindeki çekilmiş fotoğraflar bunlar. Ve Şevket Demirel ablası Afife Ünlü'yle yine İslamköy'deki evlerinde. Tüm İslamköy babasını ağlıyor diyebiliriz. İşte e, onun için tabii burada birçok aslında lakap var. E, çobanlık yaptığı çocukluk yılları için Çoban Sülü deniyor. Aynı zamanda barajlar kurduğu için Barajlar Kralı deniyor. Ama İslamköy için tüm bu lakapların yanında hemşerileri, bu yüzden de hemşerileri için aslında İslam köylüler üzgün diyebiliriz. Evet, Anıtkabir'den sonra en büyük alan İslamköy'de yapıldı. Bir anıt mezar yapıldı ve bu anıt mezarda Süleyman Demirel'in kardeşi, duayen politikacının kardeşi Şevket Demirel tarafından yaptırıldı. Ve aslında elli sekiz bin metrekarelik alana da bir dünya ormanı oluşturuldu. Süleyman Demirel de bu dünya ormanı için e, çok e, özel güzel sözler söyledi. Bu proje dünyada numunedir. Buradaki çamlar en şanslı çamlar. Çünkü çamın dünyada sulandığı tek yerdir dedi ve on metrekarelik üç metre derinlikte de bir kabir hazırlandı. Ve burayı görüp beğendi ve ailesinin de e, tabii ki e, planlayacağı şekilde buradaki mezarlıkta defnedilmesi planlanıyor. Türkiye'nin tekrar belirteyim ikinci aslında büyük anıt mezarı. Evet, İslamköy'de bu evde aslında e, o kadar çok hatıra var ki buraya zaten İslamköy'e köye girişinizle birlikte Süleyman Demirel'in adını her tabelada, okulda, ailesinin e, yaptırdığı okullarda adını görebiliyoruz. Elbette ki bu siyasi serüveni e, büyük mücadelelerle geçti. Ancak onun için en değerli e, söylenecek sözler hoşgörü kelimesiyle anılması. Aynı zamanda demokrat kişiliğiyle de Türk siyasi tarihinde ve bürokrasisinde çok önemli, değerli izler bırakması. kırk yıllık siyasi dar